İstanbul Esenyurt'ta şiddetli geçimsizlik yaşadığı iddia edilen çiftin tartışması kanlı bitti. Kızının da evde bulunduğu sırada Ahmet Başak, eşi Ayşegül Başak'ı defalarca bıçakladı. Kadın hayatını kaybetti. Olay dün Esenyurt Barbaros Hayrettin Paşa mahallesinde bulunan bir sitede yaşandı. İddiaya göre uzun süredir şiddetli geçimsizlik yaşayan çift arasında yine bir tartışma yaşandı. Kısa sürede büyüyen olayda Ahmet Başak isimli adam kırk bir yaşındaki eşi Ayşegül Başak'ı defalarca bıçakladı. Olayın yaşandığı sırada kızlarının da evde olduğu öğrenilirken ihbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri evin mutfağında aldığı darbelerden ötürü kanlar içerisinde yatan kadına ilk müdahale yaparak hastaneye kaldırdı. Ahmet Başak isimli koca ise polis ekiplerince gözaltına alınarak karakola götürüldü. Ayşegül Başak ise kaldırıldığı hastanede tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybettiği öğrenildi.
Tartışma anında arada adam cinnet geçirmiş gibi. E işte ya hanım kendi kendine doğramış ya da adam doğramış dediler. E sonra polisler gelmiş götürmüş saat beş buçuk altı arası. Evde baba, anne, kız varmış. Tartışma çıkmış aralarında. E sonra komşuların söylediğine göre e, olay mutfakta olmuş. E, mutfaktaki görüntüde de kadın yerdeymiş zaten. Adamın elleri kanlanmış, polis gelmiş. İşte olay müdahale etmiş yani. Birleşi telefon etmiş galiba polislere.
Peki kadının durumu nasıl acaba? Bilginiz var mı?
Akşam kimi ölmüş dedi, kimi daha yaralı dediler. Yani ölü değilmiş, kimisi de ölmüş dediler. Bildiğimiz bu yani. Saat beş buçuk altı arası gibi.